Evet, şu anda su altı kayıt modunu devreye soktum. dört K altmış F P S Rocksteady ile beraber şu anda on bir nokta dokuz derecelik şu yalağın içine sokuyorum. Şu an normalde kılıfsız şekilde koyacaktım ama kılıflı, yani normal kendi içinde case ile beraber, kutusunun içinden çıkan case ile beraber şu an suyun içine daldırıyorum. üç, iki, bir ve daldırdım. Şu an mesela konuşuyorum. Suyun altında yukarıdaki ses geliyor mu diye. Küçük küçük baloncuklar çıkıyor şu an. Büyük ihtimalle hoparlör kısmındaki baloncuklar olabilir. Evet, şu an kayıt devam ediyor. Görebiliyorum ben. Ve çıkarttığım anda evet, kesinlikle o şeyi fark ediyorum. Ya, al, al, sallıyorum. Mesela şu an çıkarttım ve hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor görüntülerde vesaire. Şu an mesela şöyle bir salladım. Üstündeki sular falan gitti. Kamera lensinde neredeyse hiçbir su damlası bile yok. Görüntüyü etkileyen hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Şu anda su altı modu açık. Bakalım. Acaba şu an ses nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Evet, şimdi de su altı dalış modunu kapattım. Şu anda mikrofonu henüz hiç yıkamadan dışarıya hemen geçtiğim zaman videonun ses kaydı nasıl olur deniyorum. Şu an sesim size nasıl geliyorsa öyle geliyor. Hala suyun oradayım. Evet, şimdi case'i çıkarttım. Case'i çıkarttığım halde şu an sesim bu şekilde geliyor. Azıcık mikrofonu şöyle sallayarak içinden birkaç damlanın çıktığını gördüm. Şu anki sesim nasıl hiç bilmiyorum. Görüşürüz.
Damn. Uh.